Show TV'nin yapımını Gold Film'in yapımcılığını Faruk Turgut'un üstlendiği Kızılcık Şerbeti dizisi başarılı reytingler ile göz kamaştırmayı sürdürüyor. İnci Taneleri dizisinin tüm kişiler kategorisinde çift taneli oranlara ulaşması ile birlikte Kızılcık Şerbeti dizisi bu anlamda rakibinin gerisinde kaldı. Ancak AB ve ABC1 gruplarında Kızılcık Şerbeti çift taneli reytinglere ulaşan dizilerin başında geliyordu. Şimdi İnci Taneleri ile tatlı bir rekabet başladığını söyleyebiliriz. Başrollerini Barış Kılıç, Evrim Alsaya, Settar Tanrıgören, Sıla Türkoğlu, Sibel Taşçıoğlu, Doğukan Güngör, Müjde Uzman ve Yiğit Kirazcı'nın paylaştığı reyting rekortmeni dizi Kızılcık Şerbeti 49. bölümü ile ekranda yer aldı. Başarılı reytinglerini istikrarlı bir şekilde sürdüren Kızılcık Şerbeti dizisinin her bölümü büyük bir heyecan yaratıyor. Sosyal medyada her hafta gündem yaratan dizi Kızılcık Şerbeti etiketiyle yaklaşık 5 saat, Metehan etiketiyle 9 saat Twitter'ın TT listesinde yer alarak Cuma gününe damgasını vurdu. Siz Kızılcık Şerbeti'nin İnci Taneleri dizisinin gölgesinde kalması hakkında neler düşünüyorsunuz?